Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda hesaplarda paket açılımı yapacağız ve paketten güzel bir kart aslında çıkarmaya çalışacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Dün kanalı yüklemiş olduğum videoda yorumlar bölümünde çok fazla soru gördüm. Aslında bugün böyle bir video çekme gereği duymuyordum ama yorumları gördükten sonra hemen bu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Parça olayı var biliyorsunuz. Etkinlikte artık tüm etkinliklerde görmüş olduğumuz bir olay. İşte yeni etkinlik Ragnarok 2. part oyuna geldikten sonra nasıl olacak, neler yapmamız gerekiyor videonun ilerleyen dakikalarında sizlere söyleyeceğim. Şimdi mağaza bölümüne geldiğimiz zaman ilk hesaptan başlamak istiyorum. Burada 3000 puanı harcayacağız ve ana bölüme tekrardan geri döndüm çünkü sizlere göstermem gereken bir şey var. Aktiviteler bölümüne geldiğiniz zaman burada görmüş olduğunuz gibi Arcade modu tekrardan oyunumuza geri döndü. Dilerseniz 3 Division Rivals maç sonrası sizler fiş kasabilir ve burada fişleri harcayabilirsiniz. Uzatmalar bölümüne baktığımızda bugün 2000 uzatma fiş sonrası açabileceğiniz paketten çıkacak kartı, yani ödülü daha doğrusu sizlere göstermek istiyorum. Uzatmalar paketi yani bölümü açılmıyor maalesef. Hemen bir kez daha tıklayalım bakalım. Uzatmalar bölümü işte burada. Evet, 2000 puan harcadıktan sonra şanslı olduğunuz takdirde %100 çıkacak diye bir şey yok. İ butonuna dokunalım. Buradan 1 milyar jeton paketten çıkabilir. Yani bu paket buraya geldiği zaman sizlere videoda söylemek istiyorum. Belki unutabilirsiniz. Hemen geri dönelim ve mağaza bölümünden videomuza devam edelim. Buraya geldik şimdi. Hemen aşağıya doğru kaydırdım. 3000 puanı harcayacağız. Baktığımızda Nedved, Bergkamp, Ginola, Toure kartlarımız var ve paketten çıkmasını istediğimiz kart Ginola kartı zaten. Dün paketten güzel kartlar çıkaran izleyiciler olmuş bu arada. Videoda söylemek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Fransa bir santrfor gelir mi? Stoper geliyor buradan. İlk hesaba 105 iken bir stoper çıkardık. Santrfor bekledim, olmadı maalesef, veya sol bek bekledim, olmadı maalesef. Bir sonraki hesaba geldik şimdi. Bazen kartlardan bahsediyorum böyle. Oblak kartı çok da güzel bir kart değil. Yani paketten çıkardığınız zaman kaleci ihtiyacınız olabilir ama takımda kullanmayın derim ben. Güzel bir kaleci Van der Sar olabilir veya etkinlikte bulunan 109 gen Szczesny kartı çok daha iyi bir Oblak kartına baktığımızda. Yani Szczesny kartı çok daha iyi. Toure kartı içinde bir tık yavaş bir kart olduğunu söyleyebilirim. Belki özellikle iyi ama Toure kartı maalesef yavaş bir kart. Oyun içi oynadığınız zaman zaten kendiniz anlayabilirsiniz olayı. Bonus takas edilemeyen paket ikinci hesapta gelen karta baktığımızda bence iyi bir kart. Bir santrfor gelir mi? Medio geliyor buradan. Fransa bayrağı ve Medio mu vardı bu pakette? Sissoko varmış, evet. Fransa bayrağını gördükten sonra paketten çıkabilecek yani güzel bir kart. Sissoko kartı tabi takasa vereceğiz ama yine de Stoper çıkmadı en azından. Hayırlı olsun. Arda arda iki hesapta Fransa bayrağını gördük. Lütfen bir kez daha görelim ve Lizarazu veya Ginola. Geliyorsa Ginola kartı, yani olursa Ginola daha da iyi olur. 3 tane gümüş, 2 bronz kart sonrası hesabıma bence 105 gen bir kart geliyor. Hemen bir bakalım. Medio geliyor buradan. Ekranlarınızda belki 106 gen belki 105 gen olacak. 107 gen. Mükemmel. Sıradaki hesaptan hemen videomuza güzel bir şekilde devam etmek istiyorum. Gerçekten çünkü şu ana kadar çok güzel kartlar çıkardım. İlk hesaba 105 gen bir oyuncu geldi ama ikinci hesaba 108 gen Sissoko ve üçüncü hesaba 107 gen az önce bir Medio çıkardık. Şimdi Fransa bayrağını bir kez daha görelim ve artık alacağımız kart Ginola kartı olursa sağ bek gelir mi peki? Stop. Port takımından Nacho Fernandez yok bu pakette. Nacho sandım. Marcano'yu çıkardık. Devam ettirelim. Nacho kartı evet bu pakette yok. Geçen hafta vardı. Hiç önemli değil. Bence bugün paketlerde bir tık şanslı olacağımı düşünüyorum. Trippier gelebilir ama takımda kullanacağımı düşünmüyorum. Trippier kartının çünkü çok güzel bir kart olduğunu düşünmüyorum. Ardından lütfen. Medio geliyor bir kez daha ve bir kez daha Sissoko'yu çıkardık. Bugün full paketten Fransa bayrağını gördükten sonra Sissoko çıkacak gibi geldi bana. Bak şimdi sevgili EA, buradan bir kez daha Fransa bayrağını görürsem sıradaki kart Lizarazu veya Ginola kartı olsun lütfen. Tabi belki de Ginola ve Lizarazu kartını vermek istemiyorsun benim hesaba. O zaman Schweinsteiger olur. Ardından yani en iyi kart hangisi ise artık olabilir. Nedved kartı sol orta diziliş gereği kullanmıyorum ama Nedved kartı geldikten sonra belki dizilişte bir değişiklik yapabilirim aslında. Neden olmasın? Olur. Meo gelir mi peki? Stoper geliyor buradan. Baş belası kart burada. Dün videoda biliyorsunuz yeni gelen kartları sizlere gösterdim. Yine tüm hesaplarda paket açılımı yaptım. Ama çok garip bir şey yaşandı. Bu paketi 11 tane hesapta açmama rağmen paketten yeni hafta oyuncu gelmedi. Evet, sadece eski haftalardan kartlar çıktı paketten. Yeni hafta pakete eklenen kart çıkmadı ama bugün Sissoko'yu çıkardık en azından. Hemen garanti ödülleri alalım. Fena değil, 4 tane gümüş, 1 tane bronz kart gördüm. O yüzden lütfen 3, 2, 1 haydi bismillah diyelim ve bence buradan 109 gen kart geliyor. Arjantin kaleci geliyor. Yok abi, bu 105 gen kart. Arjantin kaleci 105 gen. Bugün görmüş olduğunuz gibi kesin bir şey söyleyemiyorum çünkü paket şansını bilmiyorum. Baktığımızda fena değil tabii ki. Sissoko falan çıkıyor ama yine de 110 veya 111 gen kart geleceğini düşünüyorum sadece. Yani kesin bir şey diyemem, sadece düşünüyorum. Belki gelebilir. Paket şansı yani ortalama, ne iyi ne kötü. O yüzden bekliyorum. Ginola kartını bekliyorum. Santrfor bekliyorum. Medio geliyor. Aa, bu kez Sissoko değil. Bu kim?
106 gen Andre kartı vardı. Evet, bu kart vardı. Unuttuk. Ben size şimdi bu paketten gelecek kartı söylemek istiyorum. Bence bu paketten Oblak geliyor. Ben öyle düşünüyorum. %100 geliyor değil ama bence Oblak geliyor. 2 tane gümüş, 3 bronz kart. Burayı geçtim. Zaten yani öylesine. Bakalım. Hayır, Oblak değil. Stoper değildir umarım. Gelmesin. Geçtim zaten. Ben hep videomda Mbappe hesabında paketi, yani 11. hesapta son hesapta açıyorum ama bu kez 10. hesapta 10. paket Mbappe hesabı. Belki şimdi böyle yaptık ya, iyi bir kart gelebilir ki zaten Mbappe hesabına bir gün ben iyi bir kartın, 111 gen kartın geleceğini düşünüyorum. Fransa Santrfor Ginola. Meydo Sissoko mu? Hayır, Sissoko değil, Andre. Keşke Sissoko olsa daha iyi olurdu. Neyse, o zaman çok fazla düşünmeden bir kez daha 3000 puan ve günlük deste paketinden gelen kartı ben şimdi sizlere söylemek istiyorum. 11. hesaba bence 107 gen kart geliyor. Bakalım kim geliyor? Arjantin kaleci. 105 gen. Evet. Sanki son hesap Mbappe hesabı gibi. 105 gen kart çıktı çünkü. Neyse, gelelim asıl konuya. Bugün sizlere, kapatalım şuraya. Bugün sizlere yeni parça olayından bahsedeceğimi söylemiştim. Canlı etkinlikler bölümüne baktığımızda Ragnarok güçlü kış bölümü oyunumuzda devam ediyor. Dün yüklediğim videoda son hafta kartlarının oyuna geldiğini söyledim. Ve yorumlarda ya bu parçalar ne olacak peki, ne yapmamız gerekiyor gibisinden ben şimdi sizlere şunu söyleyeyim. Bak, ana bölüme geldiğimiz zaman bilgi bölümünden başlayalım ilk olarak. Bilgi bölümünde 3-4 tane görevi tamamlamayı lütfen unutmayalım. Ben tamamladım, ödüllerimi almadım bu arada. Daha almadım, alacağım bu arada. Neyse, Ragnarok gün ağarmasından sonra, yani etkinliğin ikinci bölümü diyelim. 6 gün sonra açılacak ve buraya yeni görevler geliyor. Ana bölüme geçtim şimdi. Ana bölümde bu bölüme özel, ana bölüm 2'de değil, sadece bu bölüme özel burada görüyorsunuz Bifrost fişleri alıyoruz ve bu Bifrost fişlerini burada harcıyoruz. Almış olduğumuz puana baktığımızda güçlü kış fişi. Buradan güçlü kış fişini aldıktan sonra sağ tarafta bizler beceri oyun maçları tamamlamak için bu puanları harcıyoruz. Ama yeni bölüm, ana bölüm 2 açıldıktan sonra buradan almış olduğumuz artık güçlü kış fişini ikinci bölümde harcayamayacağız. Onu söylemek istiyorum. Yani ben burayı artık bir nevi tamamladığımı sizlere söyleyebilirim. Etkinliğin birinci bölümü, ikinci bölümü ve üçüncü bölümünde bulunan tüm ödüllerimi aldım. Artık benim Bifrost fişlerine, güçlü kış fişine ihtiyacım yok. Çünkü bölüme artık yeni bir, yani bu bölüme yeni bir bölüm geleceğini düşünmüyorum. Ödüller bölümüne geçmek istiyorum şimdi. Ödüller bölümüne baktığımızda bu bölümde ne yapıyoruz? Ragnarok fişi harcıyoruz. Evet, bu Ragnarok fişi bizler bence ödüller 2 geldikten sonra hala ihtiyacımız olacak ve ödüller 2 bölümünde yine Ragnarok fişlerini harcayacağız. Ben böyle düşünüyorum.
Yeni bölümde göreceğimiz fiş yine Ragnarok fişi olacak. Yani ödüller 2 bölümüne özel bir fiş olacağını ben düşünmüyorum. O yüzden Ragnarok fişleri kasmaya devam edelim. Galeri bölümüne geçtiğim anda galeri bölümünde neler varmış? Bizler burada sadece Ragnarok güçlü kış kartlarını görüyoruz. Bu kartlar artık yeni Şafak'tan sonra, yani etkinliğin Şafak'tan sonra değil de nasıl da bilgi bölümüne geri dönüyorum. Ragnarok gün ağarmasından sonra, evet bir nevi aynı zaten. Gün ağarmasından sonra bölümü geldikten sonra galeri bölümü hala burada olacak bu arada. Yani dilerseniz puan harcamadınız diyelim, güçlü kış parçalarını burada harcamadınız diyelim. Yine galeri bölümü birinci galeri bölümüne gelebilir ve burada puanlarınızı harcayabilirsiniz. Çünkü baktığımızda bir süre yok. Yani şu mesela atıyorum 6 gün sonra bitiyor gibisinden bir süre yok. Ana bölüm 2, ödüller 2 ve galeri bölümü 2 açılacak 6 gün sonra ve o bölümde, ana bölümde yeni bir, burada mesela bu ana bölümde hangi puanı alıyorduk? Bakalım, güçlü kış fişi alıyorduk. Belki bu ana bölümde ne yapacağız? Beceri oyunlarını yeni Bifrost fişlerini alacağız ve o Bifrost fişlerini harcadıktan sonra artık bölümlerden alacağımız puan, alacağımız fiş gün ağarmasından sonra fişi olacak. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Ödüller 2 bölümüne geldiğimiz zaman yine ben ödüller 2 bölümünde bile Ragnarok fişi harcayacağımızı düşünüyorum. Galeri bölümünde ise evet, harcayacağımız galeri 2 bölümünde harcayacağımız puan artık güçlü kış parçaları değil, gün ağarmasından sonra parçaları olacak. Peki gün ağarması parçalarını nereden ve nasıl alacağız? Bence bu böyle olacak. Ana bölüme geri dönüyorum. Artık aktiviteler bölümüne baktığımızda bizler görevleri tamamladıktan sonra mesela 3. görevde bir tane görevi tamamlıyoruz ve karşılığında Ragnarok fişi alıyoruz. Burada bir sıkıntı, burada bir değişiklik olacağını düşünmüyorum ama büyük ödülden, günlük ödüller bölümünden şu an güçlü kış parçası, 10 güçlü kış parçası alıyoruz. Ama etkinliğin ikinci bölümü gün ağarmasından sonra oyuna geldikten sonra artık etkinliklerden alacağımız parça puanları günlük kış parçaları değil, yani güçlü kış parçaları değil, gün ağarmasından sonra parçaları olacak. Bu benim tahminim. Geri dönüyorum. Şu an aktiviteler bölümünde aslında geri dönmemem gerekiyordu. Arcade modumuz var ve bu moddan bildiğiniz gibi yine güçlü kış parçası alıyoruz. Bir kez daha bu mod oyuna gün ağarması geldikten sonra gelirse yine alacağımız parça bence gün ağarması parçası olacak. Burası da bu şekilde. Takas bölümüne geçmek istiyorum. Takas bölümüne baktığımızda güçlü kış parçaları. Evet. Güçlü kış parçalarını bu takaslardan alabiliriz. 27 gün sonra takas burada olmayacak. Yani bu ne anlama geliyor? Yeni bir bölüm gün ağarmasından sonra Ragnarok etkinliğin ikinci bölümü açılabilir ama yine de bizler güçlü kış parçaları bölümünden paket alabileceğiz. Paket değil pardon, parça alabileceğiz. Ve buraya ekstra bir tane daha gün ağarmasından sonra parçaları bölümü gelecek. Peki o bölümde hangi kartları kullanabiliriz? Buraya baktığımızda benim tahminim bu sadece.
Buraya baktığımızda kullanmamız gereken kart görmüş olduğunuz gibi sadece şu an 3000'lik paket ve etkinlikten almış olduğumuz güçlü kış parçası, güçlü kış kartları bunlar. Ragnarok ilk bölümden almış olduğumuz kartlar. İkinci bölüm gün armasından sonra parçaları geldikten sonra bence orada farklı kart tasarımı görüyoruz. Çünkü mesela buraya baktığımızda kart tasarımı bir nevi mavi olduğunu söyleyebilirim. Ama o kart tasarımı pembe gibi. Yani işte o yüzden farklı kart olduğu için bizler gün arması parçası almak istiyorsak tabii ki pembe kartı kullanmamız gerekecek. Yani burada kullanacağımız kartı bence yeni gelen parça takasında kullanamayacağız. Neden mi o takasta bu kartları kullanamayacağız? Çünkü baktığımızda zaten Ragnarok 25 güçlü kış premium ikon oyuncusu, yani güçlü kış oyuncusu bu. O yüzden Şafak'tan sonra etkinliği gelirse, yani ki geliyor zaten 6 gün sonra, gün armasından sonra bölümünde alacağımız kartı sadece paketten veya etkinlikten alacağımız kartı sadece takas bölümünde kullanabileceğiz. Güçlü kış kartlarını o takasta kullanamayacağız. Ama benim mağaza bölümüyle ilgili düşündüğüm bir şey var. Acaba 3000 puanı harcadığımız bu paketten şu an güçlü kış oyuncuları çıkıyor. Tamam, okey, anladık. Peki bu paket bir tane daha mı paket geliyor buraya? Yani 3000'lik bir tane daha mı paket geliyor? Veya 3000'lik paket burada olmayacak. Yani olacak ama paketten sadece ve sadece gün armasından sonra kartları çıkacak. Benim tahminim sadece ve sadece gün arması paketi burada olacak. 3000'lik paketten sadece yeni kartlar çıkacağı yönünde. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım artık nasıl olacak? Öyle de olursa şimdi düşünelim. Yani ben mesela 1100 puanım var. Oyuncuya ihtiyacım var. Paket açmak istiyorum. Güçlü kış parçası bölümünden bir kart almak istiyorum diyelim. Yani bir karta ihtiyacım var. Nereden bulacağım peki ben güçlü kış kartlarını? O zaman yani mağazada yine o paketi görürüz. Burayı çok fazla kurcalamak istemiyorum ama parça olayını umarım anlamışsınızdır. Merak etmeyin, parçalar hala sizlerle birlikte etkinlik sonuna kadar 27 gün sonra bitiyor zaten etkinliğimiz. Yani 27 gün boyunca sizler dilediğiniz parçayı kullanabilirsiniz. Yeni parça geliyor. Evet, haklısınız. Yeni parçayı etkinliğin sadece ikinci bölümünde harcayabilirsiniz. Bilgiler bu şekilde, parça falan sıfırlanmıyor bu arada. Hemen alelacele etkinlikten bir kart almanıza gerek yok. Bekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Ben artık videoyu burada bitirmek istiyorum. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.